Merhabalar Manisa Mikrofonu izleyicileri, ben Ege Yıldırım. Bugün sizinle beraber Manisalı vatandaşlara ekonomiyi soracağız. İyi seyirler. Sizce ekonomi nasıl?
Bence ekonomi şu anlık biraz çalkantılı bir durumda. Fakat genel durumu iyiydi. Şu son dönemlerde biraz bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani iyi ilk dönemlere göre biraz daha kötü durumdayız. Yani bilemiyorum, şu an biraz sıkıntılı.
Sizce ekonomi nasıl?
İlginç bir soru. Türkiye ekonomisinin 1950'li yıllardan beri sürekli kötüye gittiğini düşünmekteyim. Gerekçesi şu. Türkiye Cumhuriyeti kuruluş yıllarında yokluk ve yoksulluktan çıkışın yolu olarak üretmeyi tercih etmişti ve ülkenin yöneticileri sürekli fabrikalar, sürekli üretim alanları üzerine yoğunlaşıyorlardı. Ama 1950'li yıllardan sonra ithal ikame dediğimiz, yani ABD'nin siz üretmeyin biz size istediğiniz şeyi verelim politikalarının tercih edilmesi, uygulanmasıyla Türkiye hızla tüketime yöneldi. Sürekli tüketti. Üretim alanlarında yeterli üretim yapılamadığı için de bugün yüksek enflasyon dediğimiz paramızın değerinin kaybettiği, kaybedildiği, insanların yoksullaştığı bir süreci yaşıyoruz. Haliyle ekonominin iyi olması üretmeden mümkün olmayacağı için ben ekonominin kötü olduğunu düşünüyorum.
Sizce ekonomi nasıl?
Şu anki ekonomi diplerde, berbat, iğrenç, kötü. <laughs> İnsanların alım gücü gördüğünüz gibi fuarı da biraz baktıysanız eğer gerçekten çok kötü. Alım gücü günden güne düşüyor. Yani stagflasyon yaşıyoruz. Stagflasyon ne demek? Petrole bağlı bütün fiyatların yükselmesi ve hiçbir şekilde bunun önüne geçilememesi. Yani fiyatların artarak devam etmesi. Kısaca bunu söyleyebilirim. Onun haricinde bilmiyorum yani market, mutfak dedikleri enflasyon artıyor. Maliyet enflasyonu artıyor. Dört nala ilerleyerek kat eden bir enflasyon içindeyiz. Benim alanım da işletme olduğu için ekonomi doğal olarak tam adamına sordunuz. <laughs> Yani insanlar ümitsiz, psikolojik etkileri daha kötü aslına bakarsan. Yani alım gücüne bağlı evet bir şey var. İnsanların alım gücü azaldı ama psikolojik etkisi daha kötü. Çünkü insanların umudu yok, ümidi yok, beklentisi yok, gelecek kaygısı artıyor. Bu yönde esasında bu tarafı psikolojik etkisi daha fazla. Yani insanlar mutsuz. Ve maalesef bu ilerleyen günlerde negatif etkisiyle bize geri dönüşü çok ağır olacak.
Peki bir seçim olsa oyunuz kime olur?
En iyi olan kazansın diyorum. Top yuvarlak, vaatli görelim diyorum şu anda. Şu an ben hiçbir vaat görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. O yüzden hani oyum kime olurdu gibi bir şey yanlış olur. Önce bir vaatleri görelim, bir açıklansın. Ona göre iyi olana vereceğiz.
Sizce ekonomi nasıl?
Berbat.
Neden berbat?
Neden berbat? Yani şu anda görüyorsunuz tezgahtayız ve şu an bir verim yok. Bu sadece bugün için geçerli değil. Her zaman böyleydi. Bir yaklaşık 15 yıldır falan bu şekilde. Ben pazarcıyım. Gördüğünüz gibi pazardayım sürekli. Gitgide pazarın veriminin düştüğünü görüyoruz ve sürekli daha bir de hani bizim sürekli yollardayız. Bir de mazot olayımız var tabii. Mazot çok pahalı ve biz şu anda mesela yola çıkarken gitsek mi gitmesek mi diye düşünür olduk. Artık şartlar çok ağır gelmeye başladı. Artık pazarcılığı bırakacağız herhalde, öyle görünüyor. Sağ olsunlar bizi bu raddeye kadar getirdiler.
Peki bir seçim olsa oyunuz kime olur?
Cem Uzan'a.